Öncelikle unutmayın ki, Yay burcu insanı her zaman enerjik, spontane ve maceraperest bir yapıya sahiptir. Bugün, içgüdülerinizi dinlemek ve kendinize zaman ayırmak için harika bir gün olabilir. Bugünün rengi pastel sarı olacak, bu renk size pozitif enerji ve ilham katacak. Bugün, duygusal denge sağlamak için kendinize zaman ayırmanız gerekebilir. İçsel huzurunuzu bulmak için meditasyon veya yoga gibi aktiviteler size yardımcı olabilir. Ayrıca, iletişim becerilerinizi kullanarak etrafınızdaki insanlara yardım etme fırsatı bulabilirsiniz. İş hayatınızda, hedeflerinizi net bir şekilde belirleyerek harekete geçme vakti geldi. Bugün, kararlılığınızı ortaya koyarak yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Başkalarıyla işbirliği yaparak büyük projelerin altından kalkabilirsiniz. Aşk hayatınızda, cesur adımlar atarak duygularınızı ifade etmeye hazır olun. İlişkilerde iletişim önemlidir. Bu nedenle partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşmaktan çekinmeyin. Bütün olarak bugün, kendi iç sesinizi dinleyerek hareket etmenin ve hayatınızı rehber almanın zamanı geldi. Unutmayın ki, her anın tadını çıkarın ve hayatı dolu dolu yaşayın.